Sağ olun. Bir izleyicimiz Sırrı Bey, Sayın Sırrı Altuğ. Verdiğiniz bilgilere teşekkür ederim. Ee, bir şeyden bahsediyorlar. Bizde hep söylenen bir şeydir bu. Ee, Şeyhülislam fetvasıyla matbaanın gelişi engellendi diye. Sırrı Beyefendi böyle bir şey yoktur. Yani matbaaya...
Onu isterseniz şeyle de alakalı söyleyebiliriz. Yani gerilemenin de bir şey sebebi.
Bir dakika, bir dakika şimdi bağlamayalım. Bu akademik e, şişmanlık yapma konularda şöyle basit anlat.
Akademik şişmanlık yaparsak daha rahat anlaşılır.
Hayır, kimse anlamaz.
Onlar anlar.
Bugün bir televizyonda bir tarih programı seyrettim. Ee, bizim bizim ilhamımızla yapıldığı belli. Şimdi ismini vermeyeyim, çok iyi bir tarihçi çıktı. Fakat anlattığından bir kelime anlamadım ben. İktisat tarihi anlatıyorlar. Efendim Divan-ı Muhasebat'ta belgenin kenarına yazılan notların bilmem nereye bilmem... Yani kim dinler bunu? Bunu profesör bile belki bilmez.
Osmanlı'da divanı muhasebat yok.
Yani şeyde, şeyde senin doktora tezini defterhanede.
Defterdarlıkta mı?
Onun için basit şey yapsak. Şimdi efendim matbaanın gelişi hiçbir şekilde Şeyhülislam'ın engellemesiyle gelmesi gecikmedi. Matbaanın uzun zaman Türkiye'ye gelmemesinin tek bir sebebi var. Daha önce de söyledik. Millet olarak okumayı sevmiyoruz. Budur. Veyahut e, hattatların işsiz kalacağı falan söylenir.
Bu tabii
Hayır. Çünkü İbrahim Müteferrika'nın kitaplarının baskı adedi beş yüz.
Evet.
gördüm. İlk defa bugün gördüm kütüphaneyi.
Neyi? Yukarıyı mı?
Gördüm. Of, bayıldım.
Güzel değil mi?
O zaman bir
Ama çok az kitap. Çok şaşırdım. Yani ben evet
Müteferrika on yedi tanedir.
on yedi kitap. yirmi üç cilt, on yedi kitap.
Müteferrika on yedi kitap basmıştır. yirmi üç ciltlidir o.
yirmi üç cilt tamamı.
on yedi kitaptır.
ya çok
Efendim?
Ve onu
ama konular çok güzel. Orada e, kütüphaneye bakınca o kadar bam- bambaşka konu.
Şimdi hangi kütüphane anlaşılmayacak? Yani bizim binanın, bu binanın efendim Taksim'deki şu anda yayın yaptığımız e, Habertürk Televizyonu'nun, Kanal bir'in ve Habertürk Gazetesi'nin bulunduğu binanın en üst katında Şevket Rado koleksiyonunun en önemli parçaları.
Rado'nun
Tam bir müteferrika takımı. Türkiye'de zannedersem tek takımdır.
beş yüz ne, ne kadar kitap vardı orada?
Eksiksiz. Çok kitap var. Tam saymadım ama müteferrika tam.
seyahatnameler falan da var.
Çok güzel seyahatnameler var burada. Şimdi o şeyden geldik buraya. Müteferrika'nın e, Sırrı Beyefendi kitapları zaten beş yüz adet basılmıştır. Sadece bir iki kitabı var. Dışarıya satmak için, yabancılar için burada bastığı kitaplar var. İşte Türkçe gramer falan. Onları bin tane falan basmış.
Bir de ilk bastığı bir iki kitabı bin basıyor, sonra bakıyor satılmıyor. beş yüze iniyor.
beş yüz. beş yüze basıyor. E, fakat demin arz ettiğim gibi bizim matbaanın bize geç gelmesinin sebebi hiçbir şekilde e, Şeyhülislam'ın veya dini kesimin engellemesi değildir. Sadece ve sadece okumayı sevmememizdir. E, ve hattatların ekmeğine mani olacak bir durumda yoktur bunda. Öyle dendiği gibi on binlerce hattat zaten yok.
doksan bin hattat diyorlar ya.
Ayrıca yani ne
Olur mu öyle şey?
Yani gel.
alakası var?
Sonra beş yüz kitap hattatın ekmeğine nasıl mani olur?
Doğru.
Bir de işte müteferrikanın şeyi elimizde, daha önce bunu söyledik. Ee, ölümünden sonraki veraset, yani miras belgeleri, tereke evrakı daha doğrusu.
Hı hı.
Adamcağız kitaplarını satamamış evet. Çünkü pahalı. Yazmadan daha pahalı oluyor çünkü.
Bir de şey yapıyorlar.
Çok enteresan.
Evet. Mesela sonradan süslettiriyor kitaplarını. Çünkü düz matbaa kitabını insanlar e, şey yapmıyorlar. E, algılamıyorlar.
Evet.
Ya bir de şöyle bir yanılgı var. Genellikle insanların, ya Avrupa'daki düşünürlerin ya da yazarların da yüz binlerce kitapları olduğu düşünülür belki. Yani orada ne kadar çok kitap var, burada ne kadar az var. Ama Montaigne'in bile ki, ki dönemine göre ne kadar zengin bir kütüphanesi varmış. Top topu yüz tane mi ne kitabı varmış.
Tabii canım, tabii.
Ya tamam, bahsettiğimiz çok daha eski tarihler ama yani bin altı yüzlerde, bin yedi yüzlerde belli başlı kütüphane sahipleri de çok az kitaba sahip. Sonra birazcık hani on sekizinci, on yedinci yüzyılın sonu, on sekizinci yüzyıldan itibaren böyle büyük kütüphaneci, kütüphaneleri olan insanlar ön plana çıkıyor. Onlar da İngiltere'de bile sayılıdır.
Ee, sözünüzü keseceğim. Ee, bir sayın seyircimiz Seran kırk. Ee, Türk Hava Yolları uçağı indi diyorlar. Yavuz uçak inmiş, hocayı aramaya başla. Hemen getir buraya. Bu koltuk onun için. Bu boş koltuk.
Uçağı takip ediyorlar yani hoca geldi mi gelmedi mi?
Evet, yirmi gibi biraz önce inmiş.